Artık seninle duramam. Bu akşam çıkar giderim. Hesabım kalsın mahşere. Elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü yapmam derinden. Parmaklarımın üzerinden su gibi akar giderim. Artık sürersin bir sefa, ne cismim kaldı ne cefa. Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağı gibi patlar giderim. Forte. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağı gibi patlar giderim. Es.
Kaybetsem bile her şeyi, bu aşkı yırtar giderim. Sinsice olmaz gidişim, kapıyı çarpar giderim. Sana yazdım şarkıyı, sazından söker giderim. Ben ağlayamam bilirsin, yüzümü döker giderim. Köpeklerimden, kuşumdan, yavrumdan cayar giderim. Senden aldığım ne varsa yerine koyar giderim. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Forte. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Denizle durulur mavi gökyüzüyle dans ederken çakır keyifli İzmir'in karşı semtlerine. Islak ıslak bir rüzgar eser, üşütmese de bir şal ister garsonun birinden. Karşıdan görünür ışıkların eğlencesi, vurur bir de bulutlar ay kapatırken gökteki perdeleri. Vapur da çoktan bitmiştir. Geçemezsin bu yerlere. Uzak kaldım başka şehirlerde olsam bile desem ne fark eder? Anason kokuyor bıyıklarımın kenarları. Sigara izmaritine kadar bitiyor. Dostlar konuşurken aklım dudaklarına takılıyor. Hayıflanmıyorum. Evet, hayıflanmıyorum. Dert de değil ama özlüyorum rakıdan sonra suyumu yudumlarken gizli saklı gözlerine. Vapur çoktan bitti, geç kaldım. Vapur çoktan bitti kadın. Geç kalmadan bin bir taksiye. E bekliyorum kadın. Sabah olmadan sokul yanıma gizlice. Ezdirmem sana kendimi, Gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Forte, hadi. Ezdirmem sana kendimi, gövdemi yakar giderim. Beddua etmem, üzülme, kafama sıkar giderim. Kalk gidek de rakı içelim. Ha. Gidek bir yer, bir yer bulak rakı içelim. Kalk kalk kalk.
Otur ya.
Kalk hadi.